Ve fil hadis men celese meclisen, kim ki bir meclise oturdu, kesura fihi lagaduhu, boş konuştular. Bir meclis kuruldu, şakaydı, muhabbetti, boş konuştular. Fekale kable en yekume min meclisihi, eğer müminler oradan kalkmadan ya dünyaya geldik zikretmek için, ibadet etmek için, boşuna bir sürü gereksiz muhabbet ettik. Pişman olup da o meclisten kalkmadan Allahu Teala Hazretlerine Subhanekallahümme derlerse, Allah'ı takdis etmek ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk, Allah'a tövbe ederlerse gufira lehu ma kâne fî meclisi zâlike, böylece o sanki mecliste toplanmadılar, o boş şeyleri konuşmadılar, Allah onları affeder. Bir mecliste olabilir, arkadaşlarla eş dostla otururuz, hata ederiz, kusur ederiz, gafletle geçer. Muhakkak o meclisi ilim meclisine çevirmeden, Allah'a istiğfar etmeden, ola ki insan beşerdir, düştü, o meclisi toparlamadan, iyi hale çevirmeden kalkmamak lazım. Kim böyle yaparsa Allah onları affeder.